Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Dün sizlere vermiş olduğum basketbol taktiğiyle yaklaşık görmüş olduğunuz gibi 14 tane bahis verdim. Ve bunların 1, 2, 3, kaç tanesi kaybetmiş? 1, 2, 3 tanesi kaybetti arkadaşlar. Geri kalan bütün bahislerimiz kazandı basketbolda. Birçok arkadaşınız da yani bir iki arkadaştan da gördüm işte basketbol böyle yazı turayla olmaz vesaire diye söyleyen arkadaşlar da olmuş. Buradan beni dinliyorlarsa söyleyeyim. Bu bir analizdir arkadaşlar. Bu nasıl bir analizdir? Bu yoğurdu süzgeçten geçirme analizidir. Yani ben burada bir sizlere taktik verdiğim zaman taktiğin kesinlikle ve kesinlikle işlevine bakıp birkaç zamandır takip edip öyle sizlere veriyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Ayrıca bu taktik oran taktiğidir. Bunu da söylemiş olayım. Kesinlikle iki takımın performansına dayalı ya da herhangi bir şekilde ligdeki durumlarına dayalı, son maçlarındaki atılan basketler, işte son maçlarındaki performansları vesaire vesaire değil. Bu kesinlikle ve kesinlikle tamamıyla oran analizidir. Yani bunu oran analiziyle az önce saydıklarım analizlerini bir araya getirmeyin lütfen. Çünkü onların mesela analizde şöyle bir şeydir. İki tane analiz vardır. Bir oranın takip edersin, analiz yaparsın. İkincisi ise takımların performanslarına göre, ligdeki durumlarına göre, iç sahadaki atılan ve yenilen basketlere göre, işte aralarında kaç tane bahis geçmiş ve kaç tanesinde başarılı olmuşlar. Bunlar ayrı ama benim tamamıyla bu oran analizidir ve görmüş olduğunuz gibi şimdi şunu Dijon maçını da göstereyim ben size. Bu aslında bir kazanmıştı. Yani bu geri zekalılar maalesef son periyotta, yani son artık düzlükte işi beceremediler. Yani aptallar ilk yarı önde geçirmişti diye tahmin ediyorum. Bakayım bir. Evet, ilk yarı önde bitirdiler ama ikinci yarı bir aptallık yapıp boş geçtiler. Hatta bunu şeyin de özetini izledim. Onu da söyleyeyim Betis'in kanalında. Yani herhangi bir şekilde kesinlikle ve kesinlikle aptallığa yatıp maçı verdiler. Şimdi bu maçta da şöyle ben bir göstereyim arkadaşlar. Bu maçta aslında bir kazanmıştı. Gene bir kazanmıştı handikapa göre ama gel gelelim gene nasibimizde yoktu. Bu maçı da ben takip ettim açık konuşmak gerekirse arkadaşlar. Bu maçta da yüzde 95 kazanmıştı ve son periyotta üçlüyü atamadılar. İşte biraz da kaçırdılar. Zaten iki tane basket atmış olsa bizim kuponumuz kazanacaktı arkadaşlar. Ama görmüş olduğunuz gibi son periyotta gerizekalılık yaptıklar ve o yüzden de bahisimiz yattı. Yani onu söylemek istediğim şu arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle oran analizleri gayet işe yarıyor. Dikkatlice izlerseniz kesinlikle ve kesinlikle başarılı olacağınızı düşünüyorum. Şimdi göstereyim arkadaşlar bahislerimizi. Bugün biliyorsunuz bülten çok fazla artık dolu değil, kısır. Yani özellikle baskette de olanları ben çıkarttım sizlere. Böyle bir yavaştan göstereyim. Futbolda da çok böyle insanlar bahis görünce ya işte futbolda bir sürü bahisler var kısır diyorsun diye bazı yorumlar geliyor. Arkadaşlar futbolda kısırlık var. Nasıl var? Onu da bir göstereyim. Mesela hayatımız boyunca takip etmediğimiz şu an takımlara bahis alıyoruz. Yani biz burada popüler bahis değil, tamamıyla hayatımızın işte boşluğunda, işte özellikle bizim işte boşluğumuzdan yararlanabilecek bahis firmaların göstermiş olduğu bahisler var arkadaşlar. Artık onu da söylemiş olayım. Birkaç tane bahisi tabii ki tenzih ediyorum. Tanıdığımız bahisler de var ama onların dışında takip etmediğimiz, işte bizim bağımlılığımız derecesinde bizden faydalanacak bahisler var. O yüzden de ben de dünya ortalamalarına göre ve özellikle analiz çıkartarak ben bahislerimi sizlere çıkarttım. Onu da söylemiş olayım. Yoksa ben bu takımların %70'ini %80'ini zaten tanımıyorum. Yani sizin tanımadığınız gibi ben de tanımıyorum. Sadece analizlerimi ve dünya çerçevesindeki durumlara bakarak bu bahisleri vermiş oldum. Aslında bakmış olduğunuz gibi kaç tane bahisimiz var? 16 tane bahisimiz var. 336 337 oran yapıyor. Aralarından üçer tane seçerseniz kesinlikle başarılı olacağınızı düşünüyorum. Dünkü bahislerde yaklaşık galiba 15 tane, 16 tane verdim. Bunun 3 tanesi bugün oynanacaktı zaten. 7 tane kaybedimiz oldu. 8 tane de ya da 9 tane de kazanımız oldu. Bilgimiz olsun. Bunu da söylemek istedim ki aklında kimsenin soru işareti kalmasın. Çünkü kazandığını gösterip kazandığını kaybettiğini göstermedi demeyin diye onları da sizlere paylaşmak isterim. Son olarak bahislerimi şöyle bir daha gösteriyorum. Hemen sizlere bu videoyu paylaşacağım. Bu arada YouTube kanalıma gerçekten destek veren saygıdeğer bir sürü arkadaşlar var. Allah razı olsun bunlardan. Sadece görüp bahisleri alıp yorum yapmayıp ve beğenmeyen de bir sürü totoşlar da var. Onları da biliyorum arkadaşlar. Onlara da buradan saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Onlar alacağını almıştır diye tahmin ediyorum. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. YouTube kanalımı takip edip gönderi beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Bu arada tekrardan bir güzel bir ilk yarı 0-5 üstü ya da güzel bir analiz çıkartacağım arkadaşlar. Bununla ilgili bir çalışmam var. Şimdi hoşçakalın, görüşmek dileğiyle.